Akkuyu'yu merak edenler gelip görecekler. Burada belediyenin, Ereğli'nin parasını çarçur edildiğini düşünenler. Burada Ereğli'nin geleceği inşa ediliyor. Burada somut veriler ışığında Ereğli'nin termal bir şehir olması için, termal seralarla üretim yapılan bir şehir olmasının temin edilmesi gayreti var, çalışması var. Anlamayanlara anlatmak kadar zor bir şey de yok. Siyasi gelecek hesaplarınızı Ereğli'nin istikbali üzerinden yapmayın. Ereğli'nin kara sevdalısını hak ile yeksan etmeye senin gücün yetmez. Aklınızı başınıza alın. Size pabuç bırakacak halimiz de yok. Sizinle işimiz de yok. Gelecek anlayışından yoksun olanlar, algılama fukarası olanlara söyleyecek de çok fazla söz yok, görüntü yeter.